Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde 5. sınıf sosyal bilgiler, konumuz ise halka hizmet veren kurumlar olacak. Evet değerli arkadaşlar, derslerimizi düzenli olarak takip etmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra konumuza giriş yapıyoruz. Halka hizmet veren kurumlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim bir sürü ihtiyaçlarımız var. Yeme, beslenme, eğitim, sağlık, haberleşme, ulaşım değil mi? Bir sürü ihtiyaçlarımız var. Güvenlik, adalet, bunları sağlayan, yani bu ihtiyaçlarımızı giderdiğimiz kurumlar vardır. Şimdi bu derste bu konuları işleyeceğiz. Evet, ihtiyaçlarımızı nerelerden karşılıyoruz? Hangi kurumlar bizim ihtiyaçlarımızı gideriyor? Bunlar üzerinde duracağız. Toplumu oluşturan bireylerin mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşayabilmesi eğitim, sağlık ve güvenlik gibi temel ihtiyaçlarının karşılanmasına bağlıdır. Eğitim ihtiyacımızı alabilmemiz için okula gitmemiz gerekiyor. Sağlık ihtiyacımızı karşılayabilmemiz için arkadaşlar hastanelere, sağlık ocaklarına gitmemiz gerekir. Güvenlik ihtiyaçlarımızı polis ve jandarma karşılar. Onlar sayesinde evimizde huzurlu uyuruz, mutlu kalırız. Dışarı çıktığımızda kendimizi güvende hissederiz. Polis ve jandarma bizim güvenliğimizi sağlar. Bu ihtiyaçların giderilmesi için birçok alanda farklı kurumlar kurulmuştur. İhtiyaçlarımızı karşılayan kurumları biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bir resmi kurum, bir de sivil toplum kuruluşları. Şimdi bunun ikisi arasındaki fark nedir? Resmi kurum devlet tarafından kurulan kurumlardır arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşu ise vatandaşın bir araya gelerek kendi çabalarıyla, kendi gayretleriyle, yani halk tarafından, insanlar tarafından kurulan kuruluşlardır diyoruz. Sivil toplum kuruluşları için. Buna en güzel örnek mesela Kızılay'dır. Mesela Tema Vakfı'dır, LÖSEV'dir. Yani bu şekilde sivil toplum kuruluşları halk tarafından, vatandaş tarafından kurulmuştur. Resmi kurumlar ise devlet tarafından kuruluyor arkadaşlar. İkisi arasındaki fark bu. Resmi kurumları devlet kuruyor, sivil toplum kuruluşlarını kim kuruyormuş? Halk kuruyor diyoruz. Evet. Resmi kurumlar. Kalemimizi de alalım değerli arkadaşlar. Resmi kurumlar rolleri kurumlar tarafından belirlenir. Yani bir okuldaki öğretmenin, oradaki görevlilerin, personellerin, çalışanların rolleri ne yapacağı bellidir. Veya hastanedeki, değil mi? Sadece çalıştığı kurumun amaçlarına göre hareket eder. Kendi kafasına göre hareket etmez. İş karşılığında ücret alır, kazanç elde eder, yani bir maaş alır. Çalışma zorunluluğu ve saatleri vardır. İşte sabah gidiyorum 8'de başlıyorsun ise 5'te çıkıyor. Yani örnek mesela, değil mi? Çalışanlar arasında ast üst ilişkisi vardır. Yani bir kurumda orayı yöneten bir müdür veya üstü, yani üstte en üstte biri vardır, bir müdür vardır, müdür yardımcısı vardır, altta da çalışanlar vardır.
Şimdi gelelim önemli bir ihtiyacımız. Eğitim ihtiyacımızın karşılanması için hizmet veren kurumlar. Neler var? Kreşler, anaokulları, ilkokullar, ortaokullar, liseler, yabancı dil kursları, sürücü kursları, üniversiteler, halk eğitim merkezleri eğitim ihtiyacımızı karşılayan kurumlara örnektir arkadaşlar. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı görev yapar. Üniversiteler ise Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı değil, YÖK diye bir kurum var. Oraya bağlıdır arkadaşlar. Eğitim kurumları nereye bağlıymış? Üniversite hariç Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır diyoruz. Evet, geldik şimdi sağlık ihtiyacımızın karşılanması için hizmet veren kurumlar. Hangi kurumlar var? Aile sağlığı merkezleri, tıp merkezleri ve hastaneler sağlık ihtiyacımızı karşılayan kurumlara örnektir. Ülkemizde sağlık alanında hizmet veren kurumlar Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na bağlıdır diyoruz arkadaşlar. En önemli ihtiyaçlarımızdan biridir sağlık ihtiyacı. Evet, şimdi geldik ulaşım ihtiyacımızın karşılanması için hizmet veren kurumlar. Köyler, şehirler, ülkeler arasında ya da bir yerleşim birimi içinde bir yerden başka bir yere gidiş gelişe ulaşım denir değil mi? Bir yerden bir yere giderken ne yapıyoruz? Ulaşım araçlarını kullanıyoruz. Örnek olarak bunlara Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Denizyolları ve Liman İşletmeleri Genel Müdürlüğü ve Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü ulaşım ihtiyacımızı karşılayan kurumlara örnektir. Ülkemizde ulaşım alanında hizmet veren kurumlar Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na bağlıdır diyoruz arkadaşlar. Karayolu, demiryolu, havayolu, denizyolu değil mi? Bunlar ulaşımla ilgili önemli yollardır diyoruz. Geldik güvenlik ihtiyacımızın karşılanması için hizmet veren kurumlar. Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, İl ve İlçe Emniyet Müdürlükleri, polis merkezleri güvenlik ihtiyacımızı karşılayan kurumlara örnektir. Evet, şehir merkezlerinde ve alanına giren yerlerde polisler vatandaşın güvenliğini sağlar. Kırsal yerlerde, köy yerlerinde ise jandarma vatandaşın güvenliğini sağlar diyoruz arkadaşlar. Güvenlik ihtiyacımızı da bunlar karşılıyor. Adalet ihtiyacımızın karşılanması için hizmet veren kurumlar. Devlet toplumsal düzeni sağlamak amacıyla yasa adı verilen kurallar koyar. Ülkemizde yaşayan herkes yasalara uygun hareket etmek zorundadır. Yani ülkede arkadaşlar bir düzenin, bir barışın, bir huzurun olması için yasalara, kurallara ihtiyaç vardır. Ülkemizde de yasa vardır, anayasa vardır. Herkes bu kurallara uymak zorundadır. Uymayanlar ceza alır. Gördüğümüz gibi terazi adaleti, eşitliği simgeler. Hakim mesela işte bir mahkeme salonunda ne yapar? Suç işleyenlere, kişilere cezalar verir.
Yargıtay, Danıştay, adliyeler, cezaevleri, Adli Tıp Kurumu ve barolar adalet ihtiyacımızı karşılayan kurumlara örnektir. Bu kurumlar Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. Bunlar hep mahkeme arkadaşlar. Yargıtay, Danıştay, adliyeler, cezaevi, suçluların işte kaldıkları yer, Adli Tıp Kurumu, ölen kişileri işte kontrol ediyor. Barolar avukatların bağlı olduğu bir yerdir. Bunların hepsi Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. Gördüğünüz gibi terazi adaleti simgeler, gözü kapalı olur. Niye gözü kapalı olması gerekir? Çünkü karar verirken tarafsız olacak, birini kayırmayacak. Adalet kılıçtan keskindir diyoruz. Haberleşme ve iletişim ihtiyacımızın karşılanması için hizmet veren kurumlar. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu yani TRT arkadaşlar. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, cep telefonu operatörleri, televizyon kanalları, genel ağ bağlanma hizmeti veren firmalar, ülkemizde haberleşme ve iletişim ihtiyacımızı karşılayan kurumlara örnektir. Burada genel ağ neydi arkadaşlar? Genel ağ internetti değil mi? İnternetin Türkçe karşılığı genel ağ diyoruz. Evet, geldik barınma ihtiyacımızın karşılanması için hizmet veren kurumlar. Bunların hepsi devlet kurumu, resmi kurum yani. Devletimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı yani TOKİ sayesinde konut inşa etmekte ve yaşam alanları oluşturmaktadır. Huzur evlerinde bakıma muhtaç yaşlı insanların huzur evleri yapar mesela, kimsesi yok yaşlı insanlar değil mi? Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı merkezlerde ise çeşitli sebeplerle öz ailelerinden yoksun büyümek zorunda kalan çocukların eğitim, sağlık, barınma ve beslenme ihtiyaçları karşılanır. Yani hem çocuklara sahip çıkar devletimiz, hem yaşlılara sahip çıkar, hem de vatandaşa TOKİ aracılığıyla evler yaparak onların hizmetine sunar diyoruz. Evet, şimdi geldik. Resmi kurumları bitirdik arkadaşlar. Resmi kurumlar neymiş? Devlet tarafından oluşturulan kurumlardır. Şimdi geldik sivil toplum kuruluşlarına. İnsanlar toplumun çeşitli sorunlarını çözmek ve bir takım ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bir araya gelerek bazı sosyal kuruluşlar oluştururlar. Yani sivil toplum kuruluşlarını değerli arkadaşlar insanlar oluşturuyor. Yani yardımsever, duyarlı, ilgili insanlar bir araya gelerek bu şekilde örgütleniyorlar. Yardımlaşma, dayanışma ve işbirliği içinde hareket ederek toplum yararına hizmet eden bu kuruluşlara sivil toplum kuruluş adı verilir. Rolleri gönüllü olarak belirlenir. Yani burada müdür, müdür yardımcısı gibi değil. Bir yönetici vardır ama herkes gönüllülük esasına göre çalışır. Yani sivil toplum kuruluşunda zorla çalışma yoktur. Gönüllü çalışır herkes. Toplumu ilgilendiren sorun ve konularla ilgili çalışırlar.
Ücret almaz, kazanç elde etmezler. Yani burada çalışanlar kesinlikle para almıyorlar arkadaşlar. Zaten bunlar yardımsever amacıyla çalışıyor. Yani kendilerinin zaten bir işi var. Buraya üye olarak ne yapıyor? Çalışıyor. Mesela Kızılay'a üye olarak işte kan toplama çalışmalarına katılıyor. Atıyorum bir doğal afet oldu, oraya gidiyor, çadır kuruyor, arama kurtarmaya katılıyor vesaire vesaire. Yani böyle gönüllü esaslı yardım amacıyla buralara katılırlar sivil toplum kuruluşu. Çalışma zorunlu ve belli çalışma saatleri yoktur. Yani sabah gidip akşam gelme gibi belli saatlerde çalışma zorunlu yok. Bazen hiç gitmeyebilirsin, bazen sürekli çalışabilirsin, değil mi? Bu değişir. Çalışanlarda ast üst ilişkisi yoktur. Yani müdür gibi, aşağıda çalışanlar gibi. Birlikte beraber yardımlaşma ve dayanışma, işbirliği içerisinde ne yaparlar? Toplumun sorunlarına çözüm üretmeye çalışırlar. Bunlara en güzel örnek arkadaşlar. Darüşşafaka. 1863 yılında kurulan cemiyet eğitim alanında hizmet vermektedir. Darüşşafaka Cemiyeti annesi veya babası hayatta olmayan, yani ölmüş, maddi olanakları yetersiz, parası yok, yetenekli öğrencilere karşılıksız eğitim olanağı sağlamak amacıyla kurulmuştur. Eğitimle alakalıdır arkadaşlar. Darüşşafaka çok eskidir. 1863 yılında kurulmuştur diyoruz. Hala günümüzde de faaliyetlerini sürdürüyor. Evet, geldik Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı TEGEV, ülkemizde eğitim alanında faaliyet gösteren yaygın sivil toplum kuruluşlarından birisidir. Eğitim parkları ve öğrenim birimleri kurarak devlet tarafından verilen temel eğitime katkı sağlar. Yani devletin kurduğu zaten okullar vardır. Bunlar da ne yapıyor arkadaşlar? Devlete katkı sağlıyor. Yani bunlar da insanların eğitim ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlar. Evet, Mehmetçik Vakfı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yaptığı vatan hizmeti sırasında şehit olan askerlerin bakmakla yükümlü oldukları yakınlarına yardım sağlar. İşte çocuğudur, eşidir, değil mi? Onun annesidir, babasıdır vesaire, bunlara yardım eder. Mehmetçik Vakfı ayrıca gazilere ve ailelerine de yardım sağlamaktadır. Evet, Mehmetçik Vakfı da önemlidir diyoruz. Bir yardımlaşma, dayanışma, sivil toplum kuruluşu. LÖSEV, sağlık alanında hizmet veren bir sivil toplum kuruluşudur. Lösemi kan kanseri hastalığıdır. Vakfın temel amacı lösemili çocukların sağlık ve eğitim başta olmak üzere her türlü ihtiyaçların karşılanmasına yardımcı olmaktır. 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası'dır arkadaşlar. Duyarlı insanlar, yardımsever insanlarımız ne yapıyor? Lösemi hastası çocuklarımıza destek oluyor, yardımda bulunuyor, onlarla zaman geçiriyor. Böyle çalışmalar yürütüyorlar diyoruz. Evet, geldik Yeşilay. Sağlık alanında hizmet veren önemli sivil toplum kuruluşlarından biridir. Sigara, içki ve uyuşturucu gibi bağımlılık yapan maddelerin zararlı etkilerine karşı insanları korumaya ve bilinçlendirmeye çalışır. Ayrıca madde bağımlılıklarının tedavisinde yardımcı olur. Yani Yeşilay'ı duydunuz arkadaşlar, sigaraya, uyuşturucuya, alkole karşıdır.
Bunlara bulaşmış, bağımlılık yapmış insanları bunlardan kurtarmayı amaçlayan bir sivil toplum kuruluşudur diyoruz Yeşilay için. Evet, geldik. Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı yani TEMA arkadaşlar. İnsanlara çevreyle ilgili hizmet veren bir sivil toplum kuruluşudur. Ülkemizin en önemli çevre sorunlarından biri olan erozyonla mücadele etmek için ağaçlandırma kampanyaları düzenler. Şimdi erozyon neydi arkadaşlar? Ormanların, ağaçların yok olmasıyla toprağın selle, suyla, rüzgarla taşınıp yok olmasıydı. Ağaçlar dikmeyi amaçlıyor. Yani bolca fidan dikiyor Tema Vakfı. Erozyonla mücadele ediyor bu şekilde. Ve insanları da bilinçlendiriyor, anlatıyor. Onlarla beraber fidanlar dikiyor. Doğayı yeşillendiriyor. Yani erozyona gitmesin diye topraklarımız. Bunu artırabiliriz. Bir sürü arkadaşlar sivil toplum kuruluşu vardır. Mesela Kızılay vardır. Biliyoruz zaten değil mi? İşte kan toplar, doğal afette, savaş durumunda mağdur sivil halka yardım eder, askerlere yardım eder değil mi? Zorda olanlara yardım eder. Akut vardır, arama kurtarma, deprem olduğunda mesela ne yapar? Enkaz altında kalanları arar gibi sivil toplum kuruluşlarını çoğaltabiliriz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde 5. sınıf sosyal bilgiler, halka hizmet eden kurumlar üzerinde durduk. İki çeşit kurum var. Bir devletin yaptığı kurumlar var. Vatandaşın ihtiyaçlarını karşılayan, bir de vatandaşların kendi aralarında kurduğu, gönüllü, para kazanmadan hayırseverlik amaçlı kurduğu sivil toplum kuruluşları var arkadaşlar. İnşallah anlatmış olduğumuz bu ders anlaşılmıştır. Sizlere katkımız olmuştur. Bu konularla ilgili bir de pekiştirme testi yapacağız arkadaşlar. Onu muhakkak takip edin. Birkaç gün sonra yaparız. Bu haftayı da hem konumuzu işlemiş olduk hem de konumuzu iyice pekiştirmiş oluruz arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.